Yüreğin sevgi dolu olsun ve ilk önce orada zenginleş. Ne kadar mutluluk verirsen o kadar mutluluk alırsın. Sen kendini hangi yönde değiştirirsen hayat da kendini o yönde değiştirip sana geri gelecektir. Hayal etmek her şeydir. Hayal etmek aslında bir filmin fragmanı gibidir. Hayal etmekten sakın vazgeçmeyin. Eğer aynı duygularda kalamıyorsak bu hayallerimiz bizden uzaklaşıyor demektir. Şimdi sizlere çok güzel bir ritüelden bahsedeceğim. Evrenin şifresi yirmi birdir arkadaşlar. yirmi bir gün boyunca niyetlerimizi aynı inançla, aynı duygularla ve aynı isteklerle devam ettirebiliyorsak yolumuz açılıyor demektir. İlk olarak niyetimizi belirleyelim. Bu niyetimizi belirlerken bunu gerçekten isteyip istemediğimizi bir sorgulayalım. Gerçekten istediğimiz niyete inanalım. yirmi bir gün aynı bu şekilde bu duygularla devam edelim. Sizleri şimdiden tebrik ediyorum. Niyetlerimize ne kadar inanırsak onlara o kadar yakınlaşmış oluruz.